Neden Pamukkale Üniversitesi Mühendislik Fakültesi sorusuna gelecek olursak, benim ilk söylemek istediğim şey birazcık fakültemizin tarihçesi. Bizim bazı bölümlerimizin tarihçesi 76 senesine kadar dayanıyor. Yani fakülte olarak biz neredeyse 50 yılı bulan bir tarihçeye sahibiz. Bu da tabii ne şekilde tezahür ediyor? Bütün bölümlerimizin müfredatlarıyla, altyapısıyla, dersleriyle, diğer etkinlikleriyle oturmuş ve olgun bir fakülte olduğu anlamına geliyor. Bu açıdan da bizi tercih edecek öğrenciler için çok büyük bir avantaj oluşturuyor. Bunun yanı sıra oldukça geniş bir bölüm yelpazesine de sahibiz. 10 adet bölümümüz var. Bizi tercih etmek isteyen öğrencilerin ilgilendiği hemen her mühendislik bölümü bizde mevcut. Bu tabii şu yönden de çok önemli. Günümüzde öğrencilerin en çok tercih ettiği konulardan bir tanesi çift anadal, yan dal olasılıkları. Hem fakülte içindeki bölümler arasında çift anadal ve yan dal programları hem de fakülte dışındaki bazı bölümlerle çift anadal ve yan dal programı yapma imkanlarını bizim fakültemizde sunuyor. Onun dışında geniş bölüm yelpazesine sahip olmamızın bir avantajı da birçok bölümümüzün 4. sınıflarında var olan lisans tezleri ya da bitirme tezleri, bazılarının tabiriyle diploma, proje tezlerinde birçok bölümümüzde yavaş yavaş geçtiğimiz ve ileride bütün bölümlerimizin birer parçası olacağı disiplinler arası proje yapma derslerimiz var. Yani 4. sınıfa gelen bir öğrenci hem birinci dönem hem ikinci dönem kendi bölümü içerisinde bir proje, bitirme tezi yapabileceği gibi ilgili bölümlerle ortak, yani bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve belki makine mühendisliği, 3 bölümden öğrenciler aynı anda bir ekip kurarak bir diploma proje yapabilme imkanına bizim fakültemizde sahipler. Derslerin yanı sıra hocalarımızın bilimsel ve akademik başarıları da oldukça gurur verici. Fakültemizde TÜBA ödüllü, TÜBİTAK ödüllü, ülkemizin oldukça saygın bilimsel kurumlarından ödül almış hocalarımız mevcut. Bu hocalarımız Avrupa Birliği destekli, TÜBİTAK destekli ve diğer sponsor destekli birçok projeleri yürütmektedirler. Bu kapsamda fakülte bünyesinde yapabildikleri gibi üniversitemizle ilişkili Teknokent bünyesinde, döner sermayemiz kapsamında ve ÜSİM dediğimiz Üniversite Sanayi İşbirliği Merkezimiz kapsamında oldukça çok sayıda projeler yürütülmektedir. Bunların hepsini topladığımız zaman bizim hoca kadromuzun bizi tercih edecek öğrencilere verebilecek çok şeyi olduğu görülmektedir. Bahsetmeden geçemeyeceğim bir konu daha var. O da öğrencilerimizin, ki aday öğrencilerin ilgileneceğini düşünüyorum, Teknofest yarışmalarındaki başarıları.
Bir kısmı, büyük bir kısmı teknoloji fakültemizle, onların hocalarıyla, öğrencileriyle, bizim hocalarımızla, öğrencilerimizle oluşturan oldukça çok sayıda Teknofest grubumuz yarışmalara katılmakta ve oldukça iyi sonuçlarla dönmektedirler. Bizi tercih edecek öğrencilerin de bu tür programlara ve gruplara katılma şansları oldukça yüksektir. Bu da onların ufuklarını açacak ve birikimlerini geliştirecektir. Son cümle, şu anda 5000'e yakın öğrencimiz var aktif. 15.000'in üzerinde de mezun vermiş bir fakülteyiz. Bu da öğrencilerin bizi tercih edebileceğini gösteren güzel bir rakam diye düşünüyorum.